Merhaba arkadaşlar. Helikopter sürmeye geliyoruz. Geldik yani.
Evet arkadaşlar, bugün e, Ayaz'la beraber parka helikopter sürmeye geldik. Şöyle bir helikopter aldık Ayaz'a. Böyle beğendi. Küçük bir şey ama marifeti büyük. Evet, hareketlendi. Bakın, aha.
Aha!
<laughs> Ağaçta kaldı arkadaşlar. Durduruyor kendini.
Arkadaşlar bu sinek gibi bir şey ya.
Evet, kaldır.
<laughs>
<laughs> Hadi. Aa, kalkmıyor. Galiba şarjı bitti. <laughs> Elinde çalıştı Ayaz'ın. O zaman.
Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri kocaman seviyoruz.
üç, iki, bir.
Sağlıcakla kalın.
Bay bay.